Evet sevgili dostlar, uzun zamandır keşif gezisi çekimi yapmıyorduk. Bugün günlerden 7 Mart, güzel bir hava yakaladık ve yola çıktık. Motorlara atladık, yola çıktık. Mahmut'la beraberiz. Tam kamera açısından gözüküyor mu bilmiyorum ama arkamda Puslu Dağların eteklerindeyiz şu anda. O dağlara doğru gideceğiz. Tabii bu dağlara niye gidiyoruz? Burası termal suların, şifalı ılıcaların merkezi Bigadiç. Bigadiç'le Sındırgı'da bol miktarda bu termal sulardan var. Biz de şimdi bir termal suya doğru, Bigadiç'in Topalak köyüne doğru yola çıktık. Orada bir tane köylülerin yapmış olduğu şifalı termal su kaynağı varmış. Oraya doğru gideceğiz. Orayı keşfedeceğiz. Orada çekim yapacağız. Şurada bir tane abi var. Traktörü batırdı şimdi. Kolay gelsin. Ne oldu, batırdın mı?
Yok, askıda kaldı.
Eyvah. Ne yapacaksın?
Bir motor geçerse çektireceğim.
He. Bizim yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok yok, sağ olun.
Telefon falan lazımsa arayabiliriz birilerini.
Var telefon.
Ha tamam.
Gidelim mi oraya?
Hadi gidip bir bakalım ya.
Şu motorla gel burayı da çekiyorum. Tamam. Va zincir. Batık değil ya. Sadece oyuk girdi kadar.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Tabii şey yumuşak geliyor herhalde toprak.
Ya toprak şimdi kevşek ya. Bir de son şeyse oyukta kalıyor. Götü diyordu mu çekmiyor.
Ha, orta kaldı sadece.
Evet.
Tamam. Ne ekilecek abi şimdi buraya?
Mısır.
Bir odun gibi bir şey yok mu ya?
Yok, odun gibi şeyden de çıkmaz. Götü değil.
Allah Allah.
Götü oturmuş onun şeyi, tabana oturmuş. Çıkmaz o.
Önünden çekiyorsan çıkacak o da. Tam tohumda tarla ya.
Vay.
Çok güzel ya maşallah.
Çok güzel ya. Yumuşacık olmuş.
Burla yarın bir gün suyu gitti mi sürülmüyor.
Ne ekeceksin sen buraya abi?
Sertleşiyor değil mi?
Ya şimdi yağmurla yağmıyor ya.
Ne ekeceksin?
Mısır taraf.
Mısır mısır ekecek.
Çok güzelmiş tarla ha.
Ha, hakikaten ha, tam böyle oturmuş. Görüyor musun?
Bunu gelecek mi şimdi?
Ay.
Gelecek. Ya şu götü değil. Götü bu da askıda kalıyor.
Ha.
Tekerlek çeviriyor orayı.
Aynen.
Şimdi pulluklar da dörtlü ya. Aslında dörtlü kocaman geliyor buna ama.
Üçlü olacak değil mi bunları?
Üçlü olması gerekiyor. Siz ne yapıyorsunuz?
Eski traktörlerden bunlar ya.
Seyahat mi yapıyorsunuz?
Seyahate çıktık biz. Şimdi şeye doğru gidiyoruz. Topalak köyüne doğru gidiyoruz.
Ne yapacaksınız Topalak'ta?
Topalak'ta bir şifalı su ılıca varmış.
Ilıca var ya orada, Ilıca.
Ha var. Tozan'ın şeyin arasında.
Oraya doğru gidiyoruz şu an.
Balıkesir'den geliyoruz abi.
Oo güzel.
Atladık motorlara.
Fatih
Asartepe gibi bir şey herhalde.
Bu baraja falan gittiniz mi?
Hangine?
baraja gitmedi.
Adalı Barajı'na.
Gitmedik. Yeni yapılan yer.
Bak hemen şurada baraj.
Gidelim mi?
Ne tarafta?
Bak şu hemen şurada var ya.
Hı hı.
He.
Şimdi buradan benzinliği geçeyiniz. Siz Topalak'a gidiniz ya.
Hı hı.
Evet.
Oradan sola döneceksiniz. Sol. Orada bir mezar gelecek sizin yanınıza. Mezardan bir daha sola döneceksiniz. Tam baraja götürüyor sizi. Çok uzak bir yer değil.
Güzel mi baraj?
Güzel.
Gidelim.
Şöyle bir dolaşın yani.
Geliyor senin yardımcı. Da bu da ya, bu da küçük ama abi.
Damat oluyor benim bu.
Bu nasıl çıkaracak?
Yok çeker onu ya.
Çıkarsın bakalım ya.
Ha?
Fatih Hoca. Bir video çekelim, çıkarsın bakalım.
Çeker çeker.
<laughs> Hayır, o da küçük yani. Çift çeker yok mu köyde?
Çeker çeker. Öne alacak şimdi o.
Var bunda çeker de var.
He?
Ha.
Çeker motoru vardı da bu.
Ha, bu çıkarır diyorsun.
Burada koyun alı var bunun da. Şurada. Burada sılaj dolduraymıştım bu.
Ha. En yakın bu sana o zaman şimdi. Geri geri gel.
Yok yok önüne gel.
Önden gel, önden. Geri gelecek.
Geri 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 gelse daha iyi.
Geri gelme ya.
Ön ön gel diyor, ön ön. Neyse gelsin bakalım. O biliyordur ya.
Size üçlü. Dörtlüymüş şey ya.
Ya dörtlü buldum ama.
Dörtlü buna göre ağır gelir ya.
Ağır geliyor ama üzmüyor motoru.
O da kalmasın şimdi. Dikkat et.
Kalmaz kalmaz.
Ha, onda pulluk yok ya.
Merhaba. Merhaba abi.
Bence bağlansın.
Aslan gel. Şunu çıkarttırırsa
Çıkarttırması var.
Çıkarmaz çıkarmaz onu.
ben de çalıştırayım bir dur.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba.
Hoş bulduk. Fatih.
İnşallah.
Gezmeye geldik biz. Topalak köyüne doğru gidiyoruz.
Ha. Yapın bir video.
Allah! Allah Allah! Acele ettin, acele ettin.
Ben canım çıkarttım.
<laughs> Bence bu iş olmaz hocam. <laughs> Niye biliyor musun?
Tamam.
İkisi de küçük abi. Çift çeker lazım. Biraz daha.
Az zorla bakalım. Hey, fazla da çekemeyecek.
Ay, o zorlayamaz. O zor. Oturdu o.
Bak geliyor. Bak.
Oturdu, oturdu. Tamam.
Bağlayayım mı?
Bu fazla da alıştır nasıl
Yavaş bir gerdir biraz.
Gerdir, gerdir. Ha.
Dur. Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Çek. Oh, oldu, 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 oldu.
Tamam.
Tamam. Hadi geçmiş olsun.
Macera bu.
İşlem tamam.
Bak oğlum bak.
Haydi bismillah.
Durmuyor ha.
Ay.
Fatih Hocam baraja uğrayalım biz.
Tabii tabii.
Topalak var dedi. Topalak ulaştı bu yol Topalağa gidiyor. Topalağa girmediğimde bu günleri
Selamünaleyküm. Nasılsın amca? Kolay gelsin.
İyi, sağ ol, sağ ol. Hoş geldin. Sabah geldin.
Hoş bulduk.
Davarla var şuralarda da.
Koyun mu?
Ha koyun koy.
Koyun ha.
Onlarla işte farklımızı geçiyoruz.
Güzel dere de varmış burada ya.
Çok güzel dere.
Var var. Ha. Adam yazlık yaptı çayın kenarına oraya.
Çok güzel, çok güzel.
Orada biraz de meyve, ceviz falan dikti. İşte yaşam.
Var mı balık falan şeyde, derede?
Şimdi yoktur daha sula olmadı.
Yoktur. Ha.
Eskiden çok bol oluyor da şimdi eskisi daha bol değil.
Biz şimdi nereye gidiyoruz amca biliyor musun? Topalak köyünde bir şifalı su varmış.
Amca.
Şöyle bir oda kadar yer yapmışlar.
İşte tarif ettim bak ya.
Şu ileride sağda mı?
Ha, mesela.
Ha, geldik yani değil mi oraya biz?
Ha? Gelindi gelindi.
Geldik oraya biz.
Gelindi de şimdi bilmiyorum, bazı gündüzler kadınlar oluyor.
Ha.
Az ondan akşamüstü doğru çıktım ha. Ondan sonra gece sabaha kadar erkekler geliyor.
Biz de bir Topalak köyüne gideriz. Bir orada bir şey yaparız ya.
Olur tabii.
Onun belli bir günü var mı?
Eğer kadınlar varsa.
Mesela Perşembe günü kadınlar, Cuma.
Hangini? Yok yok yok.
He.
Yok. Bazı da bomboş kalır ya gündüz helal.
Ama bugün hafta sonu, bir de Ramazan gerçi ama bakarız bakalım.
Hiç kimse gelmiyor. Ramazan da sabahtan bizim köyden bir taksi geçti. Belki de bayanlar çamaşırım götürdü oğlanın. Bilmiyor yine de. Bazı da boş kalıyor.
Sen hangi köyden?
Ha, Kalabat'tan şurada şu an.
Dağın arkasında mı?
Ha.
Nerede yolunuz? Şu mu?
İşte o yol bizim. Araziler bizim.
Ben mahvettim.
Araziler şu görünenler hep bizim
Kaç koyun var?
40 dava. Bunlar işte vakiti bizi geçiyor.
Nasıl köyün nüfusu? Köyde genç var mı?
Vallahi köyün nüfusu 180 bin yanacak.
Genç yok.
Genç yok yok.
Gençler iyi.
Köyle köreldi gari. Eskisi gibi değil.
Ya bir de böyle uzak köyler. Şimdi burası bir dağ köyü.
Evet uzak bunlar. Uzak.
Şöyle vadilerin arasındayız. Çok güzel bir coğrafya aslında baktığın zaman.
Evet.
Dağların arasındayız. Şuradan bir dere akıyor.
Tabii şey yaptı buradan. Ona biz Yağcılar çayıdır, deresidiriz.
Evet. Çok güzel.
Ha, böyle işte.
Bahar da geldi yavaş yavaş. Yemyeşil olmuş her yer.
Yavaş yakınlaştık gari hemen hemen.
Evet. Bir yağmurlar olur işte Nisan ayı gibi.
Evet evet.
Ondan sonra artık
Şimdi bizim eski atalağımız Mart'ta yağmazsa, Nisan'da dedilmezse altın boyunduruk demiştir. Yani mahsullar için.
he,
Şimdi Mart'ta yok. Nisan'da da güzel bereket olsa her mahsul bol olur.
Mart'ta yok. Bol olur. İnşallah, inşallah.
<coughs> Evet.
İnşallah.
Ondan alan işte paketimizi geçiriz.
Bir şu dereye inelim bakalım. Bak şurada güzel bir çaylak var. Şöyle orada bir serinleyelim Mahmut. Ne dersin?
Olur.
Şimdi yürüyelim mi?
He.
Öyle.
Tamam, bırakalım onu.
Şöyle bir yürüyelim. Değişiklik olsun.
Oraya iniyor mu? Böyle buradan.
Şuradan iniyor bak.
Yeni yeni bu böyle patika gibi yeni.
Evet, şifalı suyun olduğu yere geldik şu anda. Tarif edilen yer burası. Burası mı aşağısı mı acaba?
Vallahi bunlara soralım. Aşağıda
Selamünaleyküm. Sefanız bol olsun. Şifalı su hangisi? Burası mı? Girilebiliyor mu? Dolu mu? Boş mu? Nasıl? Evet, şifalı suyun olduğu yer derenin hemen yanında. Dereye sıfır. Ama saat 4'ten sonra, 2'den sonra girebilirsiniz dediler. Şu an kadınlar giriyormuş.
çekiyor.
O zaman biz Topalak Köyü'ne doğru gidelim.
Çalıştıramadım asansörü ya.
Burası da camisi. Topalak Köyü camisi.
Ay.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abla.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne yapıyor bunlar? Ne ediyor bunlar?
Gezmeye geldik Balıkesir'den.
İyi, iyi bakalım.
Ilıca'ya geldik de sıra var.
Ha. Ee.
Biz de namazı kılan camide
Çok güzel oğlum.
biraz duralım dönelim diye.
Allah kabul etsin.
Amin.
Amin.
Rabbim kabul etsin.
Başka cami var mı köyde? Tek değil mi burası?
Tek bir tek cami.
Bir tek, tamam.
Bir tek cami.
Orada bir amca şey kesiyor bak. Odun kesiyor.
Selamünaleyküm.
Abi selam, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
Var mı? Yardım edelim mi?
Buyur.
Yardım edeyim mi?
Yok sağ ol.
Maşallah sen iyisin daha ya.
Ne yapalım abi ya? Aylakçı. Aylakçı oldum böyle ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Fatih benim ismim. Bu arkadaş da Mahmut.
Hı hı.
Gezmeye geldik.
Çok güzel.
Selamünaleyküm.
Abi selam, hoş geldin abi.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Odunları kırıyorsun ha yavaş yavaş.
Vallahi ne yapalım, karşı aylakçı. Aylak olunca mecburi. İhtiyaç.
Evet.
Gör abi de.
He?
Acık görünecek.
Meşe mi onlar ne?
Ha? Yok, elle kestim onları.
Odun meşe mi diyorum?
Yok değil değil.
Değil.
Çam çam. Kesme kesme abi kesme.
Vur bakalım. Ha?
Bir gün geçme bana. Ya bırak abi bırak.
Yok ya. Yok yok, beceremeyecek bu. Şehirliler bu işi beceremeyecek.
Bırak bırak sen bırak.
Sağlam ama ha. Odun sağlam.
Onlar serttir bak. Şu olsa iyidir de.
Şunu ayıralım.
Onlar çınar biliyor musun? Onlar şey. Denk geldim olur da. Aa.
Çürüktü sanki o ya.
Girdin mi Ulcu'ya?
Giremedik.
Kadın mı almış?
Hmm.
Ha.
Onları bekliyoruz.
Bugün cumartesi doğru.
Sende o salma ineklerden var değil mi?
Benim mi?
Orijinal.
Kara sığır.
Orijinal kara sığır.
İşte garası var.
Yerli ırk dediğimiz.
Ha, yerlisi de var. Mantıfan baktım bize göre değil abi.
Ama bunu serbest bırakıyorsun. Dağda bu akşama kadar kendi kendine otluyor.
Ya öyle 6 ay dışta galiba bu yazın.
6 ay dışarıda.
Ama Mart Nisan ayı çıktı mı?
Yem vermiyor mu o zaman?
O zaman yem yok be.
Yem yok.
Yavrulama işi falan ormanda mı yapıyorlar o yavru işini falan, buzağı işini?
He? Yok yok. Ha yavru yaptım getiriyoruz ki böyle.
Getiriyorsunuz değil mi?
Şimdi o zaman öteki tilkiler çakallar kapar onu yavrusunu.
Çakal. Kurt var mı?
Çakal var var.
Kurt da var.
Ha. Abi bunlar domuzu kurdu başımıza geçti. Eskiden bu da yoktu ya.
Ayı.
Ay onlar yok.
Ayı bizim o taraf.
Ay eşkıya yok. Ama sizde oluyormuş yani de.
Bizde dağlarda var.
Daha öyle bir şey yani. Bırak bırak sen bırak. Zahmet olsun.
Biz müsaade isteyelim amca.
Ha?
Biz müsaade isteyelim.
Siz bilirsiniz.
Hadi ben kırayım ya Fatih Hocam.
Evet, hazır mısın Mahmut?
Hazırım.
Hadi bakalım.
Üstüm dönüyor abi.
Şu oluklardan güzel su geliyor bak.
Bayağı güzel geliyor abi.
Topalak köyündeki şifalı suya ayaklarımızı soktuk. Bizden önce gelen aile çamaşır yıkadığı için gideri açıyor. Tabii temizlenmesi gerekiyor havuzların. O yüzden bir yarım saatte dolması sürüyor tekrar kapatıp gideri kapattıktan sonra. Biz de şöyle bir ayaklarımızı soktuk, çıktık içeriden. Güzel bir yol macerası oldu bizim için. Yolda işte yol üzerindeki köylere uğradık. Topalak köyüne uğradık. En sonunda buraya geldik. Buradan da şimdi Balıkesir'e doğru geri dönüş yapacağız. Yer güzel. Üst tarafa hemen mescit yapılmış. Hemen geri tarafta yolun diğer tarafında piknik alanları da var. Güzel bir yer. Gelip girebilirsiniz. Ücretsiz de bir yer aynı zamanda. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.